Bazen bir sessizlik çöker ya, nedenini bilmediğin bir ağırlık. Etrafında her şey aynı görünür ama içinde bir şey, bir yerlerde yerinden oynamıştır. İşte o an, can sıkıntısı sandığın o duygu var ya, aslında göründüğü kadar masum değildir. Çünkü can sıkıntısı zihnin kapalı kapılarının ardında çalışan bir gölge gibidir. Sana bir şey söylemek ister ama kelimelerle değil, fısıltılarla. Telefonu eline alırsın, hiçbir şey çekmez. Kalabalığa girersin, sesler uğultuya dönüşür. Sanki hayat kendi rengini yavaşça silmiş gibidir. Ve sen o boşluğun içinde cevap ararsın. Ama belki de sormadığın soru şudur. Bu his neden şimdi geldi? Can sıkıntısı tesadüf değildir. O, zihninin görünmeyen tarafında büyüyen bir çatlağın işaretidir. Uzun zamandır bastırdığın düşünceler, yarım bıraktığın hayaller, erteleye erteleye unuttuğunu sandığın o istekler, hepsi aynı anda kapına dayanır. Sıkıntı işte o kapının çalınma sesidir. Ama çok hafif, duymak istemeyenin duyamayacağı kadar hafif. Belki bir şey yolunda gitmiyor, belki bir şey eksik, belki de hayatının gidişatıyla ilgili farkında olmadığın bir kırılma yaklaşıyor. Can sıkıntısı bunu senden önce hisseder ve seni uyandırmaya çalışır. O yüzden bu duygu kötü değildir. Korkutucu olabilir belki. Çünkü her karanlık taraf gibi insanın kendinde görmek istemediği şeylere dokunur. Ama aynı zamanda bir çağrıdır. Derine in. Senden saklanan gerçeği bul. Can sıkıntısı bazen yeni bir yolun habercisidir. Bazen de mevcut yoldan çıkmanın zamanı geldiğinin işareti. Bugün canın sıkıldıysa, belki hayat sana çok sessiz bir uyarı gönderiyordur. Yakında bir şey değişecek. Hazır ol ve unutma. En büyük dönüşümler her zaman en sessiz anlarda başlar.